Oğlum bu oyundan sıkıldım ya. Başka bir şey oynayalım mı?
O zaman dedektif oyunu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir oyun tanıtımı yapacağız. Reklam içerir bu arada, haberiniz olsun.
Şimdi biz dedektif olacağız. Bir iddia koyalım ortaya. Ne diyorsunuz?
Tamam.
Sıçratmış lan bu.
Şu şekilde içinde iki tane dava dosyası var. Market birinci kısım, bir de ikinci kısım olarak ayrılıyor.
Yukarı biraz önemli.
Sırası şöyle.
Evet arkadaşlar. Parmak izi bırakmıyoruz üzerine. Aşkım bunlar küçük.
Şimdi marketin birinci kısmından polis tutanağı ve tanıkların ifadeleri çıktı. Şimdi hepsini inceleyip yorumlayacağız hep beraber.
Hepimiz dedektifiz yani. Suçlu yok aramızda.
Evet. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, market
Ben
Yemin et.
cinayeti.
birini suçlu sanıyorum.
Ay kıyamam.
Aşkım bir saniye bebeğim, bir saniye sus.
Abim suçluyu biz sanıyormuş.
Dedim ya başında salak ya.
Sen de mi sanıyordun?
Hayır sağlam salak.
Ben suçlu sanıyorum abi.
Evet arkadaşlar, market cinayeti soruşturmasını başlatıyoruz. Polis tutanağıyla başlıyoruz. Yakup amca varmış. 11 demiş.
<laughs> Kameralar üstünde olunca.
Bunlar benim notlarım.
Ölen kişi Yakup amca. Yaz. Yakup Taş'tan. Ölmüş. Yakup amca her akşam bu Adem Gümüş.
Yakup Kokoreççi.
Adem Gümüş kokoreççi yaz.
Aa tamam.
Her akşam bağırsak yayındayım.
Peki.
<laughs>
Tayfun müşteri.
Kırtasiye dükkanının ortağı Okan Çaka. Yaz. Okan Çaka ile aralarında da alacak verecek muhabbeti varmış.
Para. Dur bir saniye, eksik para.
Tanıkların altında şöyle karekodlar var. Bunları okutuyorsunuz. İşte fotoğraflar, ses kayıtları falan çıkıyor. Aşırı gerçekçi böyle iç konuşmasını duydum. Mesajlarına cevap veremedim. Bir hafta içinde ödeyeceğim borcumu diyor.
Lan delilleri bırakacak.
Niye?
Parmak izi bırakacak. Pati izi.
Okutunca böyle şeyler çıkıyor. Adres sicil kayıtları falan.
Bakayım manyak fotosu geçeceğim.
Kamera kaydı bile koymuş.
Bakayım.
Kamera.
Görsel aç diyor. İnşallah bakmadım sen.
Şifreyi şöyle gösteriyor. Şekiller vermiş. Bu şekillerden buluyoruz.
Şunu çıkartabiliyor musunuz?
Gerçek altın bir tane de yüzük koyuyorlar arkadaşlar.
Hediye olarak.
Hediye.
Aşırı heyecanlı, çok iyi.
Arkadaşlar yine aynı şekilde şöyle noktalı şöyle göstereyim. Burada da aynı şekilde şifreyi vermiş. Bunu çözmeye çalışacağız.
Bu markette miymiş yani?
Bunu bir yerde bulmuşlar işte.
Evet, market.
Nerede bulmuşlar bulmuşlar. Nasıl için? Yani bu kadın zorla evlenmek sonuçta. Daha hiç mal varlığına da konmamış. Neden öyle bir şey istesin ki kadın? Beraber.
Söyleyebiliyor musun?
Söyle. Kırparım oraları.
Lan bir kişi mi var acaba? Bir tane.
Sinan Yalçın mesela bak, Sinan Yalçın bu adam.
Hı hı.
Bu Tuskeçe değil mi?
Hı hı.
Olay günü markete gittiniz mi diyor. Hayır gitmedim diyor. Bütün gün tamirhanedeydim diyor ama parmak izi var.
Bundan çıkardı. Kesinlikle Sinan değil.
Güzel ama sardı yani.
Yani zaman alıyor yani.
Ama 2,5 saat oynuyoruz lan.
Yemin et.
Vallahi saat.
2,5 saat mi oldu?
Nerede saat 10 oldu.
<laughs> İnanmıyorum.
Az kalmış.
Çok sarıyor ve zaman nasıl geçti hiçbir şey hissetmiyorsunuz. İnşallah bunun 2-3'ü falan vardır. Bayağı sardı.
<gasps> 2,5 saattir su kaynıyor içeride. Şimdi herkes fikirlerini falan söyledi. Şu an elimizde itiraf mektubu var. Ve iddiaya girdik. 2-3 gün köle olacak ilk kazanamayan kişi. Şu an itiraf mektubunu açıyoruz ve aşırı heyecanlıyım.
Oğlum videoya başlarken şimdi bak yaşlanmışım resmen.
Hazır mısınız?
Evet bence katil falan bizi kandırıyorlar bence.
İntihar etmiş. Amca intihar etmiş.
Aa, İnanmıyorum.
Söyleyebiliyor musun?
<laughs> Gördünüz mü? İnanmıyorum.
Aşırı iyi kurgu.
Ben